Değerli izleyicilerim, Şifahane programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sağlıklı Yaşam Danışmanımız Aysel Şahin bizlerle birlikteler. Unuttuğumuz sağlık e, formüllerinden bahsediyoruz bugün. E, ekran altında gözüken soru hattından bize ulaşabilir, danışma hattından da konuma ulaşabiliyorsunuz. Ben hemen konuma dönüyorum. E, Aysel Hanım, nerede kalmıştık?
E, unuttuğumuz sağlık öğütlerinden bir tanesi e, benim her gün veya her dönem yapmayı ihmal etmediğim zeytinyağlı incir kürü ve bunu her e, kişiye öneriyorum. Mutlaka herkes en azından dönem dönem bu e, zeytinyağlı incir küründen faydalanmasını e, istiyoruz. Neden? E, çünkü e, çoğu bizim biraz önce bir önceki e, aramızdaki yayınımızda şöyle bir açıklamada bulunmuştuk. E, bağırsaklarda hastalıklar başlar demiştik. Ve bu zeytinyağlı incir kürü hem çok basit hem her mutfakta olmasını istediğimiz ve sağlık açısından çok ciddi öneme sahip bir kür. E, hazır yeri gelmişken e, bundan da bahsedelim isterseniz. E, çok ciddi anlamda bağırsakları çalıştırıcı ve lif kaynağı yoğun olan bir kürümüz, e, zeytinyağlı incir kürümüz. E, Genelde akciğer hastalıkları ile ilgili öksürüklerde, kronik öksürüklerde biz zeytinyağlı incir küründen çok e, ciddi fayda sağlıyoruz. E, özellikle e, sperm sayısını artırmada da çok ciddi anlamda infertilite, erkeğe bağlı infertilitede e, zeytinyağlı incir küründen faydalanılması gerektiğini e, öneriyoruz hastalarımıza. Ve e, bununla ilgili yapılan e, çalışmalarda da başarılı olduğuna yönelik uygulamalar da mevcut. E, Zeytinyağlı incir kürü e, ayrıca B iki e, vitamin içeriği açısından da çok zengin. Zaten zeytinyağının faydalarını saymakla bitiremeyiz. İncir de aynı şekilde Kur'an'da bazı gıdalar vardır. E, böyle tamamlayıcıdır her şeyi. Ve e, örneğin bir zeytin gibi. E, incir bunlardan bir tanesi, susam bunlardan bir tanesi, çörek otu bunlardan bir tanesi. Böyle bir bedeni bir tamamlayıcıdır yani. E, her halükarda herkesin kolaylıkla, rahatlıkla kullanabileceği, destekleyici.
Destekliyor yani bedeni, değil mi?
E, o yüzden zeytinyağlı incir kürünü, mesela sarımsak limon kürünü e, ana e, madde olarak evimizde bulunması gereken günlük su tüketimimizi. E, mesela ben bu arada su konusunda da şunu söyleyeyim. E, kış aylarında ben günde iki üç bardak böyle kaynar su içmeyi de ihmal etmeyen bir insanım. Ben herkese de bunu öneriyorum. Çünkü o kaynar suyun, e, kaynar su içilir mi? E, yani bunu izleyenler nasıl bir düşünceye <laughs> sahip olur bilemiyorum ama sıcak su, bildiğim bu çay içiyoruz ya, çayın altındaki sudan bahsediyorum.
Sıcak su, kaynar su derken değil mi? Hı.
Yani çay, üzerine sadece çay katmadan e, kaslar üzerinde, cilt üzerinde e, böyle stres durumlarda gerçekten bir gevşetici özelliğe sahip.
Çay katmadan.
Şimdi şöyle, nasıl biz hani e,
Mideyi de ısıtacaktır. Kışın çünkü mide üşütmeleri olur.
hani içerisine nasıl olsa bitki katıyoruz ya, katılmadan da eğer evinizde herhangi bir şey yoksa, şimdi bizim yayınımız herkese hitap eden bir yayın.
Sade su.
Yani e, hitap ettiğimiz kesim de e, belirli bir kesim. O yüzden e, çok zor bir şey değil yani bu e, sıcak suyu kaynatıp içmek. Çünkü biz şu an şunu söyleyebiliriz. Mesela bir lavanta içebilirsiniz, bir e, nane çayı içebilirsiniz, bir papatya çayı içebilirsiniz, bir biberiye çayı içebilirsiniz, ıhlamur, karanfil herkese içebilirsiniz, kakule çayı içebilirsiniz.
Ada çayı içilir.
Ama bunlar olmayabilir evlerimizde. Ulaşabileceğimiz bir yer de olmayabilir. Ee, ve onun için de günlük böyle sıcak su içmek, iki üç bardak sıcak su içmek kan dolaşımımız açısından çok etkili. Ee, vücutta e, kalp damar sistemi açısından çok etkili, bağırsak sistemi açısından çok etkili, sindirim sistemi açısından çok etkili, böbrekler üzerinde çok etkili baktığımız zaman. E, karaciğer ve böbrek sağlığını düzenlediğin zaman zaten nasıl düzenleyeceksin? İşte küçük tüyolar veriyoruz. Öfkeden biraz mümkün mertebe kendini uzak tutarak karaciğerini toparlayabilirsin. Zeytinyağlı incir kürünün en önemli etkilediği organlardan bir tanesi karaciğerdir mesela. Bu şekilde küçük dokunuşlarla çok zor şeyler değil bunlar. Bunları yapabilirsiniz. Ee, aynı e, zamanda baktığımız zaman e, bu zeytinyağlı incir kürü ve bu sıcak su herkesin kolaylıkla evlerinde ulaşabileceği e, küçük tüyolar. Ve ben bunu gerçekten e, içtiğim zaman böyle <laughs> kendimi rahat hissediyorum. Hani içerisinde bir herhangi bir şey de katmıyorum. Çayın, e, evet çay içtiğim zaman ben diyorum ki ben su içeceğim. E, bir iki damla limon da katabilirsiniz. Limon suyu bedende inanılmaz bir temizlik yapar. Her zaman bunu söylüyoruz. Yani unuttuğumuz şeyler. Bir bardak limon suyu diyor hasta bana ne yapabilir ki? Sen onu sürekli daimi olarak bir yap bakalım ne yapabilir?
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Küçük şeyler planlıyoruz, düş söylüyoruz ama mesela burada şunu da belirtmeden geçmeyelim. Biz akupunktur noktalarından bahsetmiştik ve biz kendi e, uygulamalarımızda hep akupunktur bölgeleri üzerinden hareket ediyoruz. Şimdi abdest uzuvlarına baktığımız zaman, abdest noktalarına baktığımız zaman hepsi vücudumuza o akupunktur noktalarına ve namaz vakit, vakitleri de tesadüfi bir vakit olmadığı için namaz vakitleri de ne? Ee, vücudun en aktif enerji akımının olduğu zamanlar. Neydi bizim akupunktur noktalarımız? Bel, e, kuyruk sokumu noktası, üreme e, noktası, e, bıngıldak noktası, e, tiroid noktası, hipofiz, bu, bu, işte e, bu e, kalp hizası, sırtta karaciğer, aynı şekilde dalak noktaları baktığımız zaman e, bunlar vücudumuzun e, akupunktur noktaları.
Kulak. Hı hı.
Kulak da var değil mi bunun içerisinde?
E, yedi yüz, evet, yani şimdi abdest noktalı olarak evet bizim bedenimizde yedi yüz tane, yedi yüze yakın akupunktur noktası var.
Kulaklar da var.
Vücudumuzda bu bahsetmiş olduğumuz akupunktur noktaları da bu abdest aldıktan sonra namaz e, yani abdest esnasında en aktif e, bölgeler. Yani ellerimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzde zaten yüz refleksolojisine baktığımız zaman bütün organların yansıması, ellerimiz hakeza aynı şekilde ayaklarımızı yıkıyoruz, ayak altlarımız, organlarımızın haritası. E, namaz esnasında kullanmış olduğumuz uzuvlarımız işte en aktif enerji, mesela eğilip kalkıyoruz, göz teması aynı şekilde. E, bu, bu konu nazara alındığı zaman da ne yapıyoruz? E, namaz vakitlerimiz, işte dua, sabır diyoruz ya, sağlıkta, hastalıkta. E, tesadüfi olmadığı için namaz vakitleri akupunktur noktaları üzerinden hareket edildiğinden dolayı da bu abdestimize, namazımıza ne yapıyoruz? Sağlıklı kalabilmek için hastalıklardan e, ve yalvarmak, yakarmak adına da, sağlık kazanmak adına da hastalıklardan bunu da ne yapıyoruz? İhmal etmiyoruz. Ve biz ne demiştik? Ee, mesela hastalarımız geliyor, herhangi bir e, işte analiz alıyoruz hastalarımızdan. E, karaciğerle ilgili bir e, hastalığı olsun veya mideyle ilgili veya safrayla ilgili veya dalakla ilgili e, bir rahatsızlığı olsun hastanın. Şimdi ayak bölgelerine de uygulama yapılıyor. Genelde e, akupunktur eğitimi almış insanlar böyle ayaklara da, hastanın genel rahatsızlığına göre ayaklara da uygulama yapılıyor. E, hekime soramıyorlar <laughs> Türkan Hanımcığım, hemen diyorlar ki işte ya ben benim ağrım şuradaydı diyor yani, veya diyor ben şu hastalığım var diyor.
Ayak ne alaka tabii.
Niye diyor? Mesela bir reflüsü olan, bir gastriti olan, mideyle ilgili bir <laughs> problemi olan hasta böyle işte bu ayak parmaklarımız olsun, hekim şuralara bir uygulama yapıyor. Şimdi ayaktaki mide bölgesi burasına denk geliyor. Ayağın baş parmağın yanındaki parmağa denk geliyor mide bölgesi. Diyorum ki orası diyorum mide diyorum, midenin bağlantı noktası diyorum. O yüzden diyorum daha etkili bir nokta diyorum. Ha öyle mi? Şimdi açıklama yaptığın zaman bir de hastaya, e, hasta tatmin oluyor haliyle. Şimdi unutmayacağız. Ben de mesela özellikle sülük tedavisi uygulamalarında veya hacamat uygulamalarında ayakları ben de kullanıyorum. E, çünkü karaciğer, her hastada karaciğeri mutlaka sülük uygulamasını biz çok önemsediğimiz için sülük tedavisini veya hacamat tedavisini. Çünkü orası e, bize çok lazım o bölge. Oranın tedavi olması, oranın e, temizlenmesi, oradaki damar yollarının aktif hale, kan dolaşımının aktif hale getirilmesi, oradaki atıkların dışarı alınması. Biliyoruz ki hasta üzerinde çok ciddi sakinleşme de gerçekleştiriyor. İşte unut, unuttuğumuz şey şu. Almış olduğumuz sağlık hizmetleri bizi ruhsal anlamda da rahatlatacak. Evet. İşte hani hekimlerin tedavisini bu anlamda hani bir önceki yayında söylediğimiz gibi aslında tedaviden bir umutları yok.
Düşünsel olarak rahatlamayan beden fiziksel olarak da rahatlamıyor. Ve dolayısıyla e, aradığı zaman hasta diyorum ki evinizde işte lavanta var mı diyorum veya yağı var mı diyorum işte veya mide rahatsızlığı oluyor hastanın. E, diyorum ki işte nane var mı evinizde, kuru nane diyorum, onu şöyle şöyle çay e, yapın falan. E, veya hastanın işte sonrası kanaması oluyor, diyorum ki işte pamuğa diyorum sirke, e, bir sirkeli pamuk yapın, e, uygulanan bölgeyi kapatın diyorum, hemen şakkata kesiyor. Aa, o öyle mi yapıyormuş? Ne kadar basit şeylerle diyor ki ya bunun böyle olduğunu bilmiyorduk. Ondan sonra e, diyor ki hasta kendimi halsiz hissediyorum, öksürüğüm var. E, işte iki üç gün geçmeyen bir kronik öksürüğüm var. Hastaya diyorsun ki evinde zaten herkesin evinde mutlaka bir veya yakın çevresinde ulaşabileceği bir turp vardır. Genelde İstanbul çevresinde ve kendi hastalarımız bize ulaştığı için e şimdi onların e, oturduğu yerleri de biliyorsun, hani bir turpa ulaşabilir. Turpu oyun diyoruz, içerisinde diyoruz bal katın. Ondan sonra işte balın şeyi kapatın, turpun ağzını kapatın, o biraz beklesin. En azından bir akşamdan sabah. Ama siz bu arada diyorum işte bir iki tane e, hatmi çiçeği alın, bir süt kaynatın. E, orada bir iki dakika öksürükte.
Tabii kronikleşmiş bir öksürük için geçer, geçerli mi?
Tabii ki.
Yani hani, hani,
Evet, evet, evet. Şöyle e, zaman içerisinde devam ettiğiniz zaman e, kronikleşmiş öksürük şu. Sürekli gıcık şeklinde, özellikle de bu Covid'den sonra böyle bir şey öksürük kalmış e, hastalar üzerinde.
hani bir hı.
Biz onu çok yaygın olarak duymaya başladık.
Hı.
Böyle geçmeyen bir e, kesik kesik öksürük oluşmaya başlamış hastalarda, Covid geçiren hasta, e, insanlarda. E, bize de haliyle danışıyorlar e, Türkan Hanımcığım, yani yeri gelmişken de söyleyelim.
Hı hı.
E, biz de bu ha, ekstra, ha, o kadar e, dediğim gibi e, çok basit şeyler aslında.
Ekstra ne yapabiliriz normal tedavinin yanında?
Ne yapılabilir? Kekik yağı bu anlamda çok başarılı. Gerçekten akciğerle ilgili, solunum yolları ile ilgili rahatsızlıklarda kekik yağı muazzam başarılı.
Destekliyor.
Ben nasıl kullandım? Mesela ben Covid geçirmedim. E, bunu da söyleyeyim. Covid ile ilgili herhangi bir belirti şey de yaşamadık. Yani bu e, e, süreçte çok şükür yaşamadık. E, ama kliniğimizdeki hekimimin e, önerileri ve bizim de e, yani direktiflerimiz doğrultusunda kekik yağından e, işte aşama aşama ama hastaya zencefilli, zerdeçallı e, çay hazırlamasını söylüyorsun. Bunlar bir masanın dört ayağı gibi olan şeyler.
Normal tedavinin yanında ama değil mi?
Hasta normal tedavi e, biz kendi kliniğimizdeki hastalarımıza, bize danışan hastalarımıza uygulamış olduğumuz yöntemleri ben söylüyorum.
Bunlar destekleyici. Hani yanlış da anlamasın izleyicilerimiz.
E, şimdi hastanın zaten kronik hastalıklarda da hekimin öngördüğü e, artık uygulamalar neyse, e, ilaç uygulamaları bilmiyorum. Hani e, biz kendi e, kliniğimize veya yakın çevremize, mesela siz de bize e, başvurduğunuz zaman size söyleyecek olduğumuz takviyeler arasında kekik yağı, E, kekik yağı çok keskin bir yağdır. Altını çiziyorum. E, eczanelerden veya güvendiğiniz aktarlardan temin etmenizi rica ediyoruz. E, yarım e, çay bardağının içerisinde ben kendim ancak bu kadar e, içebildiğim için ben onu böyle haftada bir böyle e, korunmak amaçlı böyle hafif böyle bakıyorum falan, hemen e, bir kekik yağı elimin altında olduğu için e, biliyorum ki iyi gelecek veya böyle elime alıyorum biraz bir damla falan böyle bir kokluyorum. E, çünkü böyle yeğenimin burnuna böyle değdirmiştim de çok yakıcı bir e, yağ olduğu için üst solunum yolu hastalıklarında kekik yağını kullanabilirsiniz. Kekik çayını kullanabilirsiniz. Buradaki kekik lütfen yabani kekik, dağ kekiği dediğimiz kekik çok etkili bu çay konusunda, üst solunum yolları hastalıkları konusunda. E, bu Covid'e karşı aynı şekilde kevit, e, kekik yağı, kekik çayı çok başarılı.
Destekleyici diyelim biz ona.
Destekleyici diyelim. Hani artık insanlar bizi e, tanıyorlar, e, destekleyici söylediğimizi, yardımcı olup olabileceğini, e, bu böyle bir anlatım içerisinde olduğumuz artık inşallah ekran başındakiler de bizi tanıdığı için e, neden bahsettiğimizi biliyorlardır. Bu anlamda zencefil, zerdeçal çok etkili olduğunu biliyoruz. Hatmi çiçeği, sütün, kaynamış sütün içerisinde bir iki tane hatmi çiçeği içip biraz bekletip e, balla da kat, karıştırabilirsiniz pekmezle de. Ben genelde bal katıyorum. E, o şekilde içilebilir. E, adaçayı gargarası hiç söylemeye e, gerek yok. Bunlar e, bu tarz rahatsızlıklarda kolaylıkla e, insanlara destek amaçlı e, uygulayabilecekleri çok pratik yöntemler. Baktığımız zaman herkesi her e, evde olan, inşallah her evde olan şeylerdir. E, dediğim gibi ballı turp da bu anlamda öksürükte çok başarılı. E, hastalarımızın geri dönüşleri olumlu olduğu için söylüyorum. E, YouTube üzerinden de genel olarak internet üzerinden de bu ballı turpun e, nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi de alabilirler. Ben kendi yapışım şöyle orta boy bir turp, içini oyuyorum. E, ağzına geleni He?
Hangi renk diye de sorabilirler. Hani siyah turp var, beyaz var, kırmızı var, hangisi diye sorabilirler.
Ya ben genelde uygulamalarımı siyah turpla yapıyorum. Ama her turp için bu geçerli mi? Her turp için bu geçerli. Her, yani bunun da e, bilgisini aldığımız için söylüyorum. Ben genelde e, siyah turpu e, seviyorum. Diğerleri böyle elimi bu böyle boyadığı için yapsınlar.
Bulamadılar. Diğerine beyaz turp olur, kırmızı olur.
Beyaz turp, kırmızı turp hiç fark etmez. Balı koyuyorsunuz e, içine. E, ağzını o e, turp kesiyoruz ya üstten ağzını. O atmıyoruz. Daha sonra o kapak gibi onu kapatıyoruz balın içerisinde. Akşamdan sabaha bekliyoruz. Kış aylarında bunu hasta olmadan önce de yapın zaten.
Çok ciddi bir enerji veriyor bedene. Çok rahatlatıyor bedeni. Solunum yollarını çok rahatlatıyor. Yani böyle mikroorganizmalar, mikroplar, işte bakteriler, virüsler bile böyle hafif böyle bir biraz bile olsa e, o boğaz yollarında, e, üst solunum yolu e, noktalarında hafif hafif barınıyor olsa bile onları e, korumak amaçlı içtiğin zaman çok başarılı. Hastalar e, bizim bu Covid'den sonraki kronikleşmeye yüz tutmuş, kesik kesik öksürük olan hastalarda uygulamış olduğumuz bu küçük e, formüllerden başarılı sonuçlar aldığımızın da altını çizmek istiyoruz. Ama biz bu hastalarımıza e, Covid sonrası hacamat suluk ozon tedavisi uyguluyoruz. İşte böyle küçük dokunuşlarla, özellikle zencefil e, bu anlamda bize de çok ciddi anlamda destek veriyor. E, şu an ülkemizde genel olarak bir Covid ile ilgili e, bir süreç yaşandığı için insanlar buna göre önerileri de e, hayatlarını almak istiyorlar. Ama biz her zaman ne diyoruz? Bunları lütfen, bu söylemiş olduğum şeyleri e, herhangi bir hastalığınız olmasa bile
E, ya koruyucu amaçlı ya da hastalığı geçirdikten sonra destekleyici amaçlı.
ya koruyucu amaçlı, destekleyici amaçlı. E, şunu da söyleyeyim. Şimdi hastalığı geçirdikten sonraki aşama hastalık var olan süreçte de kullanılabilir bir süreç. Şimdi ben e, hekimimin hastalara önerisini bildiğim için e, ama şunu söylüyoruz. Hekim şahsa özel, kişiye özel bir tedavi protokolü uygular. Uygulama arasında bunları da katar. Hasta ona uygundur da hekim onu vermiştir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu gerçekten e, bunun altını çizmediğimiz zaman çok uzun bir şeye gidiyor bu. Önü açık bir hal alıyor bu konuşma.
Hı hı.
Özellikle söylüyoruz.
Yanlış anlaşılabilir mi?
Yanlış anlaşılabilir bir algıya e, sebep oluyor. E, evimizde korunmak amaçlı bunları yapabiliriz. O kadar çok e, şifa kaynağı e, gıdalarımız falan var. Ama insanlarımız işte unuttuğumuz şeyler. Neyi nerede kullanabiliriz? Bilmiyoruz. Evet, üst solunum yolu hastalıklarında kekik, a, kekik çayı.
Çok iyi destekleyici bir evet gıda.
Yani bu kullanılabilirmiş.
Evet.
İşte mide rahatsızlığım var veya baş ağrım var. İşte nane çayı bu anlamda çok e, gerçekten destekleyiciymiş. Uyku problemim var. Sarı kantaron çayı içebilirsiniz. Lavanta çayı içebilirsiniz. Biber, mesela papatya çayı bu anlamda. Bunlar varmış. Karanfil aynı şekilde balgam e, e, karanfil çayı balgam üzerinde çok etkili örneğin.
Hı.
Onu da mesela e, karanfili yutabilirsiniz de. iki üç tane karanfili bir su bardağı suyla da yutabilirsiniz. Yani yutma üzerinde de çok başarılı.
Her gün mü?
Ha?
Her gün mü?
Şöyle söyleyeyim, balgamla ilgili bir problemi varsa hasta iki üç adet günde geniz akıntısı, e, akciğerle ilgili e, bir e, üst solunum yolu hastalıklarıyla ilgili durumlarda e, zaten o insan onu hisseder.
Balgamdan kastımız geniz akıntısı mı?
Yani böyle söktürmez yani bir şey, bir doluluk olur.
Doluluk olur, evet.
iki üç adet günde yutabilirler e, hastalarımız
Bedeni destekleyip ve rahatlatma açısından değil mi?
açısından.
Hani anlık da olsa
Ağızda da ben mesela e, hafta yedi gün içerisinde iki üç günümü böyle ağzı karanfil e, böyle çevirerek, gezdirerek böyle bazen e, günümü tamamladığım oluyor.
gezdiriyorsun.
E, hani sürekli ağzımda tutmuyorum ama mutlaka böyle iki üç gün bir karanfil e, ağzımda ağzıma almayı önemseyen bir insanım. Misvak, e, unuttuğumuz şeyler arasında misvak var. Mesela kısırlıkta misvak kullanmak, ya daha doğrusu gebe kalamamada, kısırlık kelimesi hiç hoşlanmadığım bir kelime. Ama e, gebe kalamama dediğimiz zaman da insanlar çok fazla şey yapamıyorlar. Kısırlık dediğin zaman daha böyle bir e, aydınlanmış oluyoruz. Misvak mesela, misvakın kendisi ilk dönemlerde mesela alışkanlık haline getirmek. Hatta mümkünse böyle diş etlerini kanataraktan o toksinlerin atılmasını, sonra misvak tozuna geçmek. E, bir, baktığımız zaman bir sünnettir. Ama şu an günümüzde kaç kişi misvak kullanıyor? Ağız sağlığı bizim için ne kadar önemli değil miydi? Beyin dolaşımıyla, üreme e, hastalıklarıyla alakalı dişlerimize baktığımız zaman. Ama e, diş eti rahatsızlıklarını insanlara bunu söylüyorsunuz mesela, ne kullan, işte şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum, e, şuna şu daha etkili diyorsun.
İşte alışkanlıklarımızın arasında yer almadığı için aslında, yoksa alışkanlık olsa belki toplum kültürü olarak tabii unutuyoruz.
İşte unuttuk. Yani ne kadar şey kolayımıza geliyorsa o şekilde ilerlemeyi e, kendimize bir e, yol edinmişiz, harita edinmişiz yani.
Hı hı.
Söylediğin zaman sanki böyle çok e, anormal bir şey söylüyormuşsunuz gibi.
Zahmetli, zor.
Ne kadar
Ama biraz zahmetli, e, diş fırçasına göre daha zahmetli bir şey.
bana göre çok pratik, alıştığım için midir nedir bilmiyorum ama e, bana göre e, misvak kullanmak daha eğlenceli, daha keyifli. Çünkü onun faydasını olduğunu inanıyorum yani. Böyle bir diş temizliği yaptığım e, zaman veya misvak tozu kullanıyorum şu an ben. E, misvak tozu kullandığım zaman çok başarılı olduğunu görüyorum. Dişlerimin e, genel durumundan olsun. E, beni böyle bir rahatlattığını hissediyorum. Evet, gerçekten de e, vücut e, sistemini bildiğimiz zaman e, ne kullanacağımızı, hangi hastalıkta neyi kullanacağımızı da bilmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani e, hasta hastalarımız aslında zaman içerisinde sen bilinçli olduğun zaman, sen kendini eğittiğin zaman gelen insana da doğru e, noktalarda, doğru yani hastalığa yönelik doğru tedaviler uygulamaya başladığın zaman, doğru öneriler sunmaya başladığın zaman da başarılı oluyorsun. Ama her hasta aynı hastalık olsa bile aynı sonucu alamıyorsun.
Çünkü evet iki tane reflü hastası vardır ama birisinin reflüsü farklı bir şekilde tetikliyordur. Diğerininki farklı bir sistem üzerinden tetikleniyordur. E, ortada kalıyorsun. Aynı şey birincisine iki üç e, seans etki ederken diğerinde on on beş seansa e, bulabiliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi
Bir sorumuz var. Demiş ki izleyici, e, ben e, prosektazi hastasıyım. Ne yapabilirim diye sormuş.
şimdi e, has, telefon numaramız danışma hattımızın altında var. E, hastanın yaşı benim için önemli, kilosu benim için önemli e, burada.
Hı hı.
E, bununla ilgili kullandığı ilaç ve e, ne kadar bir e, şey e, kronikleşmiş bir vaka. Hastalığın süreci bizim için önemli. E, şimdi teda hastalıklarda biliyorsunuz ben hastalık konusuna çok fazla giren bir insan değilim. Hasta ile ilgili genel anamnez alırız. E, hekim istişaresinden geçirdikten sonra hastamızla ilgili e, detaylı bilgileri zaten yayın sonrası çok yoğun bir telefon trafiği yaşıyoruz. Ama mutlaka e, şimdi hasta böyle bize yayınla bağlanan veya mesaj yoluyla bağlanan insanlar şunu e, bize mesaj olarak atsınlar. Mesela yaşını, kilosunu, e, ne kadar bir kronik, e, o hastalığın kullandığı ilaçlar.
Başka hastalıkları var mı yok mu, değil mi?
E, bir tane felç geçiren e, bir hastamız e, kliniğimize nasıl bir tedavi süreci olabileceği ile ilgili bir soru yöneltmişti. Ben de hastanın hastalığı ve kullandığı ilaçları e, yani evet uygulanabilir, yüz felciyle ilgili dedim. Yani şimdi yolda gelirken aldığım bir haberden hemen size bahsediyorum. Hastamız da bu anlamda bizi anlayacaktır çünkü. Ee, uygulamalarımız var. Bununla ilgili etkili tedavileri olacağına inanıyoruz. Yardımcı olacağımızı düşünüyorum. Ama bunu dedim ki hastanın e, genel öyküsü bize lazım dedim. Ve yedi tane ilaç. Bunlardan bir tanesi de e, kan sulandırıcı. Ve bizim e, çok ciddi üzerinde durduğumuz bir kan sulandırıcı.
Tabii.
Hasta şunu duymuş, yüz felcinde sülük tedavisi çok başarılı demişler hastaya.
Hı.
Evet, yüz felcinde e, sülük tedavisi çok başarılı. Özellikle de yeni oluşmuş yüz felcinde bir e, böyle bir tane deneyimimiz var bu konuda. Yani hemen baş göstermiş olan, oluşmuş olan bir yüz felcinde başarılı sonuç aldık. Evet, biz hastamızdan sadece hacamat ve sülük tedavisiyle, onun altında çizmek istiyorum. Ama e, ısrarla e, amca sülük istiyormuş.
Ama kullandığı ilaçlarla olumsuz tabii etkileşim olur.
Ama olmaz işte. Şimdi e, ona başka bir yol. Ama şöyle de bir şey var. Hani dedik ya, duyguya hitap etmek lazım.
Şimdi ya o amca böyle ikna olacak, normal tamamlayıcı tıp uygulamaları, modern tıp uygulamaları e, her iki kombinasyon içerisinde ilerleyecek. Sülük tedavisi o amca için kullanmış olduğu o yedi ilacın, özellikle de bir tane bir ilaç var. E, sülük tedavisi o ilaçta biz e, mümkün mertebe kullanmıyoruz. Bunun da altı, evet sülük tedavisi çok başarılı beden sağlığı üzerinde. Ama amcanın e, hastalığı ve kullanmış olduğu ilaçlar buna çok müsaade etmeyecek gibi duruyor. Ama ısrarla sülük tedavisi istiyor.
Değil. Onun için kulaktan dolma bilgiyle e, bir şey yapmamak lazım.
Ha. E şimdi evet uygulanabilir, e, yüz felcinde sülük tedavisi evet uygulanabilir. Çok başarılı bir sonuçlar aldığımız vakalarımız var. Tarihte de bununla ilgili bilimsel çalışma var dedim. Doktor Pasteur kuduz aşısının mucidi. Zamanında Sultan Abdülhamit'in böyle e, servet harcayıp İstanbul'a çağırmak istediği Doktor Pasteur, o da bir sol e, komple bir e, felç geçiriyor. Konuşma yeteneğini kaybediyor. Yapılan bütün modern çalışmalar fayda vermeyince Fransız bir hekim arkadaşı, inşallah yanlış hatırlamıyorsam, e, Doktor Pasteur sülük tedavisi uyguluyor ve Doktor Pasteur e, zamanın birinde şöyle bir cümle kullanıyor. Sülükler olmasaydı Doktor Pasteur olmazdı cümlesini araştırabilirler. E, e, internet üzerinden herkes e, bu Doktor Pasteur meselesinde.
Ama işte e, her felç de aynı düzeyde, aynı başka hastalıklarla iletişi, etkileşimi olur, değil mi?
İşte onu söylemek istiyorum. İşte hastamıza da e, her e, şimdi bu tarz hastalıklarda e, bir anamnez alınması gerekiyor.
Evet. Tabii, önemli.
Şimdi hastaya böyle dümdüz bir e, şey sunamıyoruz yani. Maalesef insanlar da şu, şunu düşünebiliyor. Ne var ki iki tane bir şey söyleyebilseydi. İki tane bir şey söyleyebilirim ama bizi kaç e, kişi yani kaç kişi bizi izliyor şu an e, baktığımız zaman.
Sizin hayatınıza mal olabilir, değil mi bu o iki tane cümle? Tabii.
Şimdi aynı hastalığa sahip başka bir insan ekranda olabilir. Bizim kliniğimizde
Farklı hastalığı da olabilir, etkileşim içerisinde olduğu farklı farklı ilaçlar kullanıyor olabilir ve e, Allah muhafaza bu sağlık başka bir şeye benzemez. Sizin canınıza mal olabilir. E, evet.
yayından sonra e, danışma hattından bana ulaşırsa ben kendi kliniğimizdeki uygulamalar neticesinde hastaya bir yol e, sunmaya, bir öneride bulunmaya çalışırız.
Hı hı. Gayret edersiniz.
Çünkü evet, aynen.
Evet, süremiz bitti. Teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, biz ayrılan sürenin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim en güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.